Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Kıvanç Tatlıtuğ ve oğlu Kurt Efe'den ilk kare geldi. İlk Babalar Günü paylaşımını Başak Dizer yaptı. İşte arkadaşlar, sizler için Kıvanç Tatlıtuğ'un e, oğlunun yüzünü göstermediği fotoğraflarını sizlere sunuyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.